Arkadaşlar merhaba. Bugün 31 Mayıs Pazartesi, Mayıs ayının son günü. ABD Belmont Park yarışlarında altılı ganyan yorumlarıyla karşınızdayım. Her zaman yaptığım gibi yorumlara başlamadan önce yurt dışı bahisçilerin bugünkü, yani pazartesi günkü koşularla ilgili seçimlerini vereyim. Belmont Park 31 Mayıs Andy Serling'in yorumları. Race 3 bizim altılı ganyanın ilk ayağını oluşturuyor. Race 8 de altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Turf dediği çimde kalması durumunda koşuların bu seçimler, kuma alınması durumunda da 4 dediği seçimler. Bu ekranda gördüğünüz web sitesini videonun sonunda yorumlar kısmına ekliyorum. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz isteyen arkadaşlar olursa. Geldik altılı <clears throat> ganyan yorumlarına. İkinci koşuyla başlıyor. Bugün çok güzel koşular var. 5 tane açık koşu var. Bir tek altılı ganyanın 3. ayağı bir maiden koşu. Diğerleri hep stakes koşular. Altılı ganyanın ilk ayağı 21.02'de Bouverie Stakes'le başlıyor. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir koşu. Koşuda 6 isim start alacak. İlk yer vermek istediğim isim 5 numaralı Secret Love, John Velazquez'le start alacak olan isim. Koşu 125 bin dolarlık bir stakes koşu. Toplam ikramiyesi 125 bin dolar olan. 5 numaralı Secret Love John Velazquez'le start alıyor. Bu seneki ilk startında 16 Ocak'ta 1300 metre kum pistteki bir Black Type koşuyu 1,5 boy farkla kazanmış 1.19.86 ile. Daha sonra bir Black Type koşuda start almış. Son startında da 1400 metrede bir ikinciliği var. Bir boy farkla 40 binlik bir şartlı satış koşusunda. Daha sonra 1 numaralı Betsy Blue var. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Linda Rice'ın antrene ettiği bir isim. Kariyerinde 4 kez start almış. Tamamı kum pistte. Son startı çimden kuma alınan bir yarış. İlk yarışında 1200 metrede bir ikinciliği var. Daha sonra 1200 metre, ikisi de 1200 metre kum pistte olmak üzere. Biri maiden. Maiden koşuyu 1.11.77 ile şartlı satış koşusunda 1.12.82 derecesiyle yarım boy farkla kazanmış. Son startında da 50 binlik bir şartlı koşuyu burun farkıyla bir kazanmış tekrar. 1600 metre çimden kuma alınan yarışı 1.37.62 derecesiyle 1 numaralı Betsy Blue. 3 numaralı Lobano Prayer, Kendrick Carmouche'la start alacak olan bir isim. Bu koşuya oldukça üst grup koşulardan geliyor. 3 numaralı Lobano Prayer ve son olarak burada 4 numaralı Pay Grade, Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. Son startında 1600 metre kum pistte 1.38.59'da yaklaşık 7 boy farkla bir maiden koşuyu 70 bin dolar toplam ikramiyeyle orta seviyenin üstünde bir maiden koşuyu, favori olduğu maiden koşuyu kazanmış bir isim. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında önereceğim son isim.
Geldik ikinci ayağa, altılı ganyan ikinci ayağı Commentator Stakes. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte yine 7 isim start alıyor. Burada arkadaşlar 3 numaralı Mr. Buff Junior Alvarado ile yarışın en yaşlı ismi tek olarak önereceğim size. Koşuya gittiğimizde koşu yine bir açık koşu. Commentator Stakes 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir koşu. Burada 3 numaralı Mr. Buff bu sene 3 kez start almış görüyorsunuz. 1800, 1600, 1600, üçü de kum pistte. 1800 metre kum pistte bir black type koşuyu 100 bin dolar toplam ikramiyeli 7 boy farkla kazanmış Kendrick Carmouche'la 1.53.47 derecesiyle 1800 metre kum. Daha sonra 1600 metre kum pistte bir listed koşu 1.36.97 ile kazanmış yarım boy farkla ve son startında da 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 3 koşuda üçüncü olmuş, iki boydan biraz az bir farkla. Bu isim burada tek gibi gözüküyor altılı ganyanın ikinci ayağında. Geldik üçüncü ayağa, günün tek maiden yarışı. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1300 metre kum pistte koşulacak. Toplam 10 isim start alıyor. Burada da ilk olarak 2 numaralı La Victoria ile başlayacağız. Tapit yavrusu Irad Ortiz Jr. ile start alacak. Kariyerinde bir kez start almış. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği, kariyerindeki tek startında da 5. olmuş. İlk yer vermek istediğim isim. Koşuya baktığımızda koşu 75 bin dolarlık orta seviyenin üzerinde bir maiden koşu. 2 numaralı La Victoria, Todd Pletcher antrenesindeki Irad Ortiz Jr. ile start alacak. 800 bin dolara satın alınmış bir Tapit yavrusu. İlk yer vermek istediğim isim 3. ayakta. Daha sonra 1 numaralı Shalimar Gardens var. Junior Alvarado ile start alacak olan kariyerinde ilk startı bir Uncle Mo yavrusu. 4 numaralı Jamaica Joy, Luis Saez ile start alacak. 1200 metre kum pistte geçen sene 70 bin dolarlık bugünkü koşuyla aynı seviyede hemen hemen. Into Mischief yavrusu 3. olmuş 1200 metre kum pistte. Bugün Luis Saez ile start alıyor. Michael Maker'ın antrene ettiği bir isim. Daha sonra diğer Ortiz, Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim Dorothy's The Boss 5 numaralı. 1200 metre kum pistte 30 Nisan'da bu hipodromda 75 bin dolarlık bir maiden koşuda ikinciliği var. Son olarak da 7 numaralı Pretty Clever sürpriz yapabilir diye düşünüyorum. Kendrick Carmouche'la Hard Spoon yavrusu Mark Casse antrenesindeki bir isim. Bu maiden koşuda size önereceğim son isim.
Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Diğer bir stakes koşu. 4 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre çim pistte Mount Vernon Stakes koşusu. 10 isim start alıyor. İlk yer vermek istediğim isim 8 numaralı My Heart Belongs to Daddy. Scat Daddy yavrusu Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. Koşuya baktığımızda koşu 125 bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. 8 numaralı My Heart Belongs to Daddy Jose Lezcano ile start alacak. Oldukça üst grup koşularda start aldığını söyleyebilirim. Bu sene iki koşuda start almış. Grup 2'de 10'unculuğu var. Onu saymazsak son startında da 1600 metre çim pistte 100 bin dolar toplam ikramiyeli bir Black Type koşuda üçüncülüğü olan bir isim. Daha sonra 10 numaralı Classic Lady Javier Castellano ile start alıyor. Bu sene ilk kez start alacak. Bir önceki startında favori olduğu koşuda 85 bin dolar toplam ikramiyeli bir Black Type koşuyu 1700 metre çim pistte 1.44.36 derecesiyle kazanıyor. Son startında da yine bir Black Type koşuda 150 bin dolar toplam ikramiyeli üçüncülüğü var. My Heart Belongs to Daddy'nin kazandığı koşuda üçüncü olan bir isim 10 numaralı Classic Lady. Ve son olarak burada 3 numaralı Robin Sparkles var. Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Bu sene bir kez start almış bir listed koşu 100 bin dolar toplam ikramiyeli ikinciliği var. 1200 metre çim pistte. Ondan önceki 3 startı ikisi 1200 çim pistte, biri 1400 çim pistte olmak üzere üçünü de kazanmış şartlı koşular 50 bin, 55 bin ve 82 bin dolar olan koşuları üçünü de kazanmış bir isim. 1200'dekileri 1.09.50 ve 1.08.74'te kazanmış. 1400'de 1.20.25 derecesiyle 4 boy farkla kazanmış bir isim. Altılı Ganyan'ın 4. ayağında önereceğim son isim sizlere. Geldik Altılı Ganyan'ın 5. ayağına Mike Lee Stakes. 3 yaşlı İngilizlere mahsus 1400 metre kum pistte bir koşu. 8 isim start alıyor. Burada da kariyerindeki tek startını kazanan maiden koşuyu River Dog ilk önereceğim isim Twirling Candy yavrusu Jose Ortiz ile start alacak olan. Koşuya geldiğimizde koşu 125 bin dolarlık toplam ikramiyeli bir stakes koşu. 6 numaralı River Dog Twirling Candy yavrusu kariyerinde bir kez start almış. Onu da 7 boy farkla kazanmış. 1200 metre kum pistte bir maiden koşu 75 bin dolarlık üst grup sayılabilecek bir koşu. 1.09.05 derecesiyle 2 Mayıs'ta bu hipodromda kazandığı koşu. 3 numaralı Excellent Timing Manuel Franco ile start alıyor. Son startında grup 2 koşuda durmuş herhalde. 14 isim yarışıyor. Sonuncu olmuş. Ancak ondan önce 14 Mart'ta 1400 metre kum pistteki bir Black Type koşuyu yaklaşık 7 boy farkla kazanmış. Ondan önce de geçen seneki son startında 70 bin dolarlık bir maiden koşuyu gene 7 boydan fazla bir farkla kazanmış bir isim 3 numaralı Excellent Timing. 1 numaralı Dr. Blood John Velazquez'le start alıyor. Kariyerinin ilk startında 27 Şubat'ta 1200 metre kum pistte ıslak zeminde 1.11.90 derecesiyle maiden koşuyu yaklaşık 6 boy farkla kazanıyor. Son startında da oldukça üst grup bir şartlı koşuda yarım boy farkla ikinciliği olan bir isim. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında önereceğim son isim 5 numaralı Devious Mo. Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. O da bu sene 4 kez start almış. Son bir önceki startında 13 Mart'ta 1200 metre kum pistteki maiden koşuyu 1.13.17 derecesiyle yaklaşık 9 boy farkla kazanıyor. Son startında da 1300 metre kum pistteki Black Type koşuyu 1.17.10 derecesiyle yaklaşık bir boy farkla kazanmış bir isim. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında önereceğim son isim. Geldik Altılı Ganyan'ın son ayağına. Günün en karışık koşusu arkadaşlar. Mümkünse burayı haş yapın derim. 1700 metre çim pistte 4 yukarı İngilizlere mahsus bir koşu Kington Stakes. Koşuda 10 isim start alacak. 2 isim zannedersem koşu kullanılırsa start alacak. Birazdan PDF'ten incelerken göreceğiz. İlk olarak yer vermek istediğim isim koşuya baktığımızda 125 bin dolarlık Stakes koşu. 2 numaralı Rinaldi, Luis Saez ile start alacak olan bir isim. Son startında bir listed koşuda 100 binlik bir listed koşuda 1600 metre çim pistte 10 Nisan'da Aqueduct Hipodromu'nda bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Geçen sene de bir black type koşu kazanmışlığı var. 1700 metre çim pistte 1,5 boy farkla 1.43.52 derecesiyle 4 Eylül'de. 3 numaralı Cross Border Manuel Franco ile start alıyor. O da gördüğünüz gibi son derece yüksek koşulardan bu koşuya geliyor. 23 Ocak'ta 1 milyon dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşuda üçüncülüğü var. Daha sonra bir önceki startında 2400 metre çim pistte bir üçüncülüğü var. Grup 2 koşuda 200 bin dolar toplam ikramiyeli. Son startında da 1 milyon dolar toplam ikramiyeli koşuda yedinciliği var. 3 numaralı Cross Border'ın English Channel yavrusu ve Michael Maker'ın antrenör ettiği bir isim. 4 numaralı Cityman Jose Ortiz'le start alıyor. O da üst grup koşulardan Bu koşuya gelen bir isim. Son startında 1800 metre çim pistte bir ikinciliği var. 200 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 2 koşuda 4 numaralı Cityman'in. 1 numaralı Dot Matrix Eric Cancel'la start alıyor. O da bu sene ilk kez start alacak. Bu gruba, bu koşuya yakın değerde koşularda start almış ve birkaçında tabelada yer bulmuş bir isim. 7 numaralı Graded on a Curve Javier Castellano ile start alıyor. Son startında 82 bin dolar toplam ikramiyeli bir şartlı koşuyu ve ondan önce de 40 bin dolarlık bir şartlı satış koşusunu kazanıyor her iki koşusunda. 1600 metre çim pisttekini 1.35.67 ile 1700 metre çim pisttekinde 1.44.23 derecesiyle aynı jokeyle kazanıyor. Bugün de aynı jokeyle start alacak bir Noble Mission yavrusu, Chad Brown'un antrenör ettiği bir isim. 6 numaralı Terapist var. Junior 8 numaralı, düzeltiyorum. Terapist Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Yazmanızda fayda var. 9 numaralı Sanctuary City Kendrick Carmouche'la gerçi diğer atlara nazaran biraz düşük koşularda start alsa da son 3 startını kazanmış bir isim. 1700 metre çim pistte 1.44.75, 1200 metre çim pistte 1.09.89 ve 1600 metre çim pistteki 9 Mayıs'taki koşusunda 1.34.59 derecesiyle yarım boy farkla aynı jokeyle kazanmış son 3 koşusunu da. Bu koşuda diğer isimlerin yanında biraz arka planda kalsa da aynı jokeyle sürpriz yapabilecek bir isim gibi gözüküyor. Bu ayakta 5, 6 ve 10 numarayı yazmadık. Onlara da bir bakalım. 5 Moredi bir boy farkla kazanıyor. Yalnız çok vasat bir koşu bu. 25 bin dolarlık. 6'da kontrol grup koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. 10 numarada yine koşu kuma alınırsa start alacak olan bir isim. Dolayısıyla onları önermedim. Muhtemelen alınmaz diye düşünüyorum koşu kuma. Geldik yedili plasenin ilk ayağını da yorumlayalım. Yedili plasenin ilk ayağı bir şartlı koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1200 metre çim pistte. Koşuda 16 isim start alacak gözüküyor. Ancak 10 isim aslında start alacak. Diğerleri yedek atlar ve koşunun kuma alınması durumunda start alacak olan isimler. Koşu 80 bin dolarlık bir şartlı koşu. Bir numaralı Blame It On Mary, Dylan Davis'le start alacak olan bir isim. 15 Nisan'da 1200 metre çimden kuma alınan koşuyu da maiden koşu, 70 bin dolarlık bir maiden koşuyu 1.10.63 derecesiyle 8 boy farkla kazanmış. Son startında da bugünkü koşuyla eşit değerdeki bir koşuda üçüncülüğü var.
5 numaralı Fractorization, John Velazquez'le start alacak olan bir isim. The Factor yavrusu yazma yedili plase için önereceğim ikinci isim ve son olarak da 6 numaralı Time Limit, oldukça üst grup koşulardan bu koşuya gelen bir isim. Son 6 startının 5'inde tabelada yer bulmuş bir isim ve Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Yedili plasenin ilk ayağında önereceğim son isim 6 numaralı Time Limit. Geldik altılı ganyan şablonuna. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce birçok arkadaşımın bildiği üzere www.xpracing.com sitesi var. Sağ üst köşeden Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüden atlarla ilgili her türlü bilgiye, videolara, galoplara, bugün şu an izlemiş olduğunuz videoya, altılı ganyan şablonuna erişebilirsiniz. Hatta koşu esnasında sonuçları da izleyebilirsiniz bu siteden. Hiçbir ücretli üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Sadece sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bir site. Girip serbest bir şekilde faydalanabilirsiniz. Her türlü bilgiye ulaşmanız mümkün bu web sitesinden. Bir de arkadaşlar, bu videonun size en ufak bir yararı oluyorsa, videoyu beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Altılı ganyan şablonu bu şekilde sizlere yaptığım bir çalışmayı aktarıyorum. Yaptığım iş bu. Sadece sizden ricam kendinizde çalışıp ilave edeceğiniz veya çıkartacağınız atlar olabilir. Kuponunuza o şekilde yön vermeniz. Üçüncü ayak hariç diğerleri hepsi stakes koşu. Üçüncü ayak bir maiden koşu. İlk ayak Bowery Stakes, 5 numaralı Secret Love büyük bir ihtimal favori çıkacak. 1 numaralı Betsy Blue, 3 numaralı Lebanon Prayer ve 4 numaralı Pay Grade önerdiğim isimler arasında. İkinci ayakta 3 numaralı Mr. Buff koşuyu alır gibi gözüküyor. Tek önereceğim isim. Üçüncü ayak maiden koşu, 10 isim start alıyor. 2 numaralı La Victoria, 1 numaralı Shimmer Gardens, 4 numaralı Jamaica Joy, 5 numaralı Dorothy is the Boss ve 7 numaralı Pretty Clever önereceğim isimler arasında. Dördüncü ayakta yine bir stakes koşu. 8 numaralı My Heart Belongs to Daddy, 10 numaralı Classic Lady ve 3 numaralı Robin Sparkles Jose Ortiz'le dördüncü ayakta önereceğim son isim. Beşinci ayak Mike Lee Stakes, 6 numaralı River Dog ve 3 numaralı Excellent Timing ön planda olmak üzere 1 numaralı Dr. Blood ve 5 numaralı Devious Mo yazılabilir. Son ayak bana göre günün en karışık ayağı. Birbirine yakın isimlerin start aldığını değerlendiriyorum ve çok isimle geçiyoruz. 2 numaralı Rinaldi, 3 numaralı Cross Border, 4 numaralı Cityman, 1 numaralı Dot Matrix, 7 numaralı Graded on a Curve, 8 numaralı Therapist ve 9 numaralı Sanctuary City Sırasıyla altılı ganyanın son ayağını da önereceğim isimler. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum. İlk ABD yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Abone değilseniz şurayı tıklayarak abone olmayı olursanız sevinirim. Hepinize bol şanslar.